Lay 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 lay. Okula gideyim en iyisi. Okul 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 okul. Okul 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 okula gideyim. Em. Evet, gideyim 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 gideyim. Of, yine öğretmen yok. Yine iyisi çıkayım. Evet, okula da geldim, okula geldim, geldim. Of, okulda hiç kimse yok yine. Of. En iyisi bir dışarı bakayım. Ya of, öğretmenler bile yok. Yaş ikiydi bu arada. Yaş on dört. Okula gideyim. İnşallah yine öğretmenler vardır. Kaç seneden beri öğretmenler gelmiyor. Of, yine yok. Öğretmen masasında bir, bir öğretmen bile yok. Bir bir. Of. Hmm. Of vallahi evet öğretmenler alkış. Of ya. Karnım da ağrımaya başladı. Evet. Yaş on altı. İnşallah kaç sene oldu? Yaş on altıya kadar geldim. Yine öğretmen yok. Yine öğretmen yok. Gerçekten bayıldım. <laughs> Yaş yirmi iki. Yaş yirmi iki yaşına geldim. Hala lisede bile öğretmenim yok yani. Of of of. Delirdim vallahi delirdim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere yaş <clears throat> ikiden yaş iki, yaş on dört, yaş on altı, yaş yirmi ikiye kadar çektim arkadaşlar. Yani okul hayatı çektim ee, küçüklerden ve öğretmen <laughs> gelmedi yani. Bu videoyu tek çektiğim için arkadaşlar. Bir tane daha çekmiştim, öğretmenle çekmiştim ama o silindi arkadaşlar. O yüzden şimdi öğretmensiz çekebildim arkadaşlar. O yüzden kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bu arada şarkı çalıyor. Çünkü o kadar emek verdim. İnşallah kanalıma like atarsınız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.